Şimdi de Kazakistan'a gidiyoruz. Sıradaki durağımız Astana olacak. Maddeleri sıralayayım değerli izleyenler Kazakistan gündemini. Kazakistan Devlet Başkanı Tokayev Belçika Kralı'na tebrik mesajı gönderdi. Tokayev Kral Philippe'i Belçika Ulusal Günü dolayısıyla tebrik etti. Tebrik mesajının detaylarını dinleyeceğiz az sonra. Ayrıca Kazakistan'ın Çin'le sınırında yer alan Horgos kontrol noktasından geçen kargo hacmi 6 ayda 20 milyon tonu aştı. Bununla birlikte Çin'in Kuşak ve Yol Girişimi kapsamındaki yatırımları rekor seviyeye ulaştı. İşte Kazakistan gündemi madde madde bu şekilde değerli izleyenler, ancak elbette ki ayrıntıları muhabir arkadaşımızdan dinleyeceğiz. Caner Salıbay karşımızda.
Evet, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Belçika Kralı'na tebrik mesajını gönderdi. Tokayev Belçika Kralı Philippe'i Belçika Ulusal Günü dolayısıyla tebrik etti. Tokayev Philippe'e bu önemli günün Belçika halkının dayanışmasını, zengin tarihi ve kültürünü, aynı zamanda egemenlik ve demokrasi değerlerine olan güçlü bağlılığını gösterdiğini de söyledi. Ve Cumhurbaşkanı Kral Philippe'e çalışmalarında başarılar ve Belçika halkına da refah diledi. Öte yandan Kazakistan'ın Çin ile sınırında yer alan Horgos kontrol noktasından geçen kargo hacmi 20 milyon tonu aştı. Gümrük Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada bu yılın Ocak-Haziran döneminde Horgos sınır kapısından geçen ithalat ve ihracat kargo hacminin geçen yıldaki aynı döneme göre %4,3 artarak 22 milyon tona ulaştığı da belirtildi. Bu göstergeye göre Horgos, Sincan bölgesindeki kontrol noktaları arasında ilk sırada yer aldı. Öte yandan Horgos Demiryolu sınır kapısından geçen ithalat ve ihracat kargo hacminin de arttığını ve aynı döneme göre %22 artışla 6 milyon 923 bin tona ulaştığı da açıklandı ve ithal edilen mallar arasında ağırlıklı olarak elektromekanik ürünler, bakır malzemeleri, gıda ürünleri ve tekstil ürünlerin yer aldığı da belirtildi ve Kazakistan'a ihracat edilen ürünlerin de ağırlıklı olarak yeni enerji kaynakları kullanan otomobiller, elektromekanik ürünler, yeni ve ileri teknoloji ürünleriyle birlikte giyim ve tekstil ürünlerinin de ihracat edildiği belirtildi. Biliyorsunuz Horgos sınır kapısı Kazakistan ile Çin arasında sınırında yer alıyor ve ilk sınıf kara limanı olarak da değerlendiriyor ve bu yıl Kazakistan tarafından gümrük noktalarında yapılan reform Reformlar çerçevesi ve yeni çalışmalar çerçevesinde Horgos sınır kapısının verimliliği artmaya devam ediyor. Öte yandan Çin Kuşak ve Yol Girişimi kapsamında rekor seviyede yatırımlarını yapmaya devam ediyor. 2025 yılında da ağırlıklı olarak enerji sektörüne yatırım yapıldığı ve Kazakistan'a da girişime katılan ülkeler arasında Kazakistan'ın da ilk sırada olduğu ve 23 milyar dolar Kazakistan'ın yatırım çektiği de belirtildi ve bu alanda Afrika ülkeleri ilk sırada, en büyük yatırım Afrika ülkelerine yapıldı ve 39 milyar dolar Afrika ülkelerine ve 25 milyar dolar da Asya'ya yatırım yapıldığı açıklandı. Kazakistan ile Çin arasında son 2 yılda siyasi, ekonomik ve ticari ilişkiler gelişmeye devam ediyor ve son 2 yıl içinde iki ülke arasında 90'dan fazla anlaşma, mutabakat zaptı ve ticari belge imzalandı. İki ülke de ortak ticaret hacmini arttırmayı hedefliyor. Özellikle tek kuşak, tek yol girişimi kapsamında da Kazakistan'ın Çin için önemli bir stratejik ortak haline geldi ve ikili ilişkilerin de önümüzdeki dönemde gelişmesine bu anlaşmalar işaret ediyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Kazakistan gündemini de Janar Salıbay aktardı bizlere değerli izleyenler.